Demokratik halk bütçesi istiyoruz. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'na, KESK'e bağlı sendikaların üyeleri olarak sadece kendimiz için değil, bu ülkede insanca bir yaşamayı hak eden tüm yurttaşlarımız için emekten yana demokratik bir halk bütçesi istiyoruz. Demek için alanlardayız. Ancak açıklamamıza geçmeden önce biliyorsunuz dün bu ülkede hukuk bir kez daha ayaklar altına alındı. TTB'ye hedef alan dava Merkez Konsey üyelerinin görevden alınmasıyla sonuçlandı. Hekimlik mesleğinin toplumsal sorumluluğu yürekten hissedenler, pandemide ve 6 Şubat depreminde halkın yanında yer alarak gecesi gündüzüne katanlar hukuksuz bir kararla cezalandırıldı. KESK olarak bu hukuksuzluğu kınıyoruz. Emek, barış ve demokrasi mücadelesinde birlikte yol yürüdüğümüz, yaşamın, yaşatmanın, barışın yanında yer alan TTB ile dayanışma içinde olmaya devam edeceğiz.
TTB yalnız değildir. TTB yalnız değildir. TTB yalnız değildir.
Türk Tabipleri Birliği'nin de altını çizdiği üzere eşitlik yoksa, özgürlük yoksa, demokrasi yoksa, adalet yoksa, sağlık yoksa mücadele haktır. Bu mücadeleyi hep birlikte sürdüreceğiz. Bu mücadelenin bir parçası olarak bugün başta İstanbul Kartal Meydanı ve Diyarbakır İstasyon Meydanı'ndaki mitinglerimiz olmak üzere Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Hatay'a tüm memlekette omuz omuzayız. Yaklaşık bir aydır Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 2024 bütçe kanun teklifi görüşülüyor. Ancak mevcut iktidar bu teklifin iç yüzünü halkın, emekçilerin öğrenmesini, bütçe hakkına sahip çıkmasını istemiyor. Her şeyin kapalı kapılar ardında kalmasını, 11 Aralık'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Genel Kurulu'na getirilecek olan bütçe teklifinin alelacele kabul edilmesini istiyor. Cambaza bak oyunu ile dikkatleri başka yöne çekmek, gündemini değiştirmek için elinden geleni yapıyor. Bir gün anayasa değişikliği tartışmaları ile uyanıyoruz, ertesi gün 50+1 tartışmalarıyla. Sonraki gün İsrail terör devletidir nutuklarına şahit oluyoruz. Ama bu nutukları atanlar İsrail devleti ile siyasi, ticari, askeri ilişkilerini askıya almaya bile yanaşmıyorlar. Türkiye limanlarından İsrail devletine gıda, ham madde, akaryakıt, demir çelik sevkiyatı sürüyor. Dolayısıyla buradan bir kez daha altını çiziyoruz. İsrail polisinin Filistin halkına ateş açtığı silahın çeliğinin bile bizim ülkemizden, bizim limanlarımızdan gitmeye devam ettiği koşullarda bu hamaset nutukları yazı yazmaktan öteye gidemez.
Savaşa değil, emekçiye bütçe.
Değerli dostlar, değerli vatandaşlar. 21 yılı aşkın bir süredir ülkeyi yönetenler sadece Filistin konusunda değil, ülkenin geleceği hakkında da yıllardır hep nutuk attılar, masal anlattılar. 2023'te kişi başına milli gelir 25 bin dolar olacak. İşsizlik %5'e, enflasyon tek basamaklı rakamlara inecek. Türkiye dünyada ilk 10 ekonomi arasına girecek dediler. Ama her geçen gün düne göre daha yoksullaştık. Daha güvencesiz hale geldik. Geldiğimiz noktada işsizlerin sayısı 9 milyona yaklaştı. Neredeyse her evde bir işsiz var. İşsizlik en çok kadınları ve gençleri vuruyor. Her 5 gençten biri, her 3 kadından biri işsiz. Zamlar yağmur gibi yağmaya devam ediyor. TÜİK'in takla attırılan rakamları bile Türkiye'nin dünya enflasyon sıralamasında 5. sırada olduğunu gösteriyor. Yaşadığımız gerçek enflasyon ise TÜİK'in sanal rakamlarını ikiye katlıyor. Bir bardak çay 10 lira, bir simit 10 lira. 4 kişilik bir aile 3 öğün kişi başına bir çay, bir simit tüketse dahi aylık 7200 TL ediyor. En düşük ev kirası asgari ücreti aşmakta. Açlık sınırı 16 bin liraya, yoksulluk sınırı 49 bin liraya dayandı. Bu koşullarda ülkede milyonlarca emekli 7500 TL'ye, çalışanların yarısı ise 11.402 TL'lik asgari ücrete mahkum edilmiş durumda. Milyonlarca kamu emekçisi maaşı bugün emekliliğine yansıtılmayan 8.077 liralık ilave seyyanen ödenek ile birlikte yoksulluk sınırının yarısına ulaşmıyor.
Zam, zulüm, işkence, işte AKP.
Zam, zulüm, işkence, işte AKP. Zam, zulüm, işkence, işte AKP. Tüm bunlara rağmen iktidar sözcüleri hiç sıkılmadan ülkemizde aşırı yoksulluk veya açlık sınırı içinde yaşayan kişi yok diyorlar. İşçiyi, memuru, emekliyi enflasyona ezdirmedik. 2023 için vaat ettiğimiz hedeflere inşallah 30 yıl sonra ulaşacağız diyerek halkla dalga geçiyorlar. Değerli dostlar, değerli vatandaşlar, halkın ezici çoğunluğunun açlığa, yoksulluğa, işsizliğe itildiği koşullarda anayasasında sosyal devlet yazan bir devlet ne yapar? İşsizler için istihdam sağlar, vatandaşının yaralarını sarar, alım gücünü arttıracak politikaları hayata geçirir. Bunun en önemli aracı ise devlet bütçeleridir. Bütçelerde tercih halktan yana kullanılır. Toplanan vergilerin ülkenin kaynaklarının halka eğitim, sağlık, yol, su, elektrik, yeni hastane, yeni okul olarak dönmesi sağlanır. Ama ne yazık ki sosyal devlet çok uzun süre önce sadece anayasamızda kağıt üzerinde kaldı. Bugün ülke olarak sadece ekmeğin değil, sosyal devletin de askıda olduğu karanlık bir sürece itilmiş bulunuyoruz.
Hükümet bütçeni al başına çal.
Hükümet bütçeni al başına çal.
Hükümet bütçeni al başına çal. Son 2 senedir ek bütçe çıkardılar. Tüketimimizden, gelirimizden attığımız her adımdan aldıkları vergileri katladılar. 6 Şubat depremleri sonrasında Milli Dayanışma Paketi adı altında vergilerimizi bir kez daha arttırdılar. Ama gidin Hatay'a, Adıyaman'a, milyonlarca depremzede hala başını sokabileceği bir eve, bırakın konteynere dahi ulaşamıyor. Yüz binlerce depremzede kapıya dayanan kış koşullarında çaresiz bırakılmış durumda. Ülkedeki hayat pahalılığının, artan yoksulluğun mimarları düne kadar bu kardeşiniz bu görevde olduğu sürece faiz her geçen gün, her geçen hafta, her geçen ay inmeye devam edecek diyorlardı. Düşük faiz nasıl gereğidir diyorlardı. Ancak seçimleri kazanır kazanmaz tüm bunları rafa kaldırırlar. Şimdi seçimden sonra geçtikleri ekonomi modelini yeni, rasyonel diye cilalıyorlar. Enflasyonu düşürmek için halkın tüketimini kısmamız, ücret artışlarını sınırlamamız, tasarrufu arttırmamız şart diyorlar. Ama kendileri ne uçaklarından, makam arabalarından, ne lüks saray harcamalarından, ne de 3-4 yerden aldıkları maaşlarından vazgeçmiyorlar. Okul öncesi eğitimdeki yüz binlerce öğrencinin bir öğün ücretsiz yemeğini kesmeyi ise tasarruftan sayıyorlar. Bu da yetmezmiş gibi yeni ekonomi modeli adı altında başlatılan yeni saldırı dalgası ellerimizde kalan son haklarımıza da göz koyuyorlar. Orta vadeli program, kalkınma planı ve bütçe kanun teklifine oluşan bu yeni Bermuda şeytan üçgeniyle ücretlerimizi, maaşlarımızı gerçekleşen enflasyona göre değil, hedeflenen enflasyona göre arttırmayı, böylece enflasyon farkı ödemesini kaldırmayı hedefliyorlar. Emekli olma yaşını yükseltmek, emekli aylıklarını daha da düşürmek istiyorlar. Sosyal harcamalara, eğitim ve sağlık başta olmak üzere kamu hizmetlerine yapılan harcamaları daha da kısmayı, özelleştirmeleri tüm hızıyla sürdürmeyi hedefliyorlar. Vergi reformu adı altında çalışanlara ve halka daha çok vergi, esnek çalışma adı altında daha çok sömürü dayatmak, kıdem tazminatını ortadan kaldırmak istiyorlar. Değerli dostlar, değerli vatandaşlar, 2024 bütçe yasa teklifi işte bu yeni ekonomi modeline dayalı saldırı dalgasının ürünüdür. Dolayısıyla bu bütçe teklifinde kamu emekçileri, emekliler, işçiler, asgari ücretliler, çiftçiler, esnaflar, kadınlar, gençler yine yok. Kısacası bu bütçede halk yoktur. Bu bütçede ne vardır?
Çetelere değil, emekçiye bütçe.
Çetelere değil, emekçiye bütçe. Çetelere değil, emekçiye bütçe. Sermayeye, patronlara bol kepçe vergi istisnası, muafiyeti, teşvik var.
Faizden beslenenlere, silah tekellerine, rantiyecilere kıyak, yandaş müteahhitlere dolar kuru üzerinden hazine garantisi var. Devletin her 100 TL'lik giderinin 89 TL'sinin halktan alınacak vergilerden karşılanması var. Bu bütçede 2024 yılı için ücretlerimizin hedeflenen enflasyona yani %36'ya göre arttırması ama ödeyeceğimiz vergilerin bunun 4-5 katı artması var. Örneğin ÖTV'de %175, maaşlarımızdan, ücretlerimizden kaynakla kesilen gelir vergisinde ise %140 artış var. Yine KDV'de %120, damga vergisinde %160 artış var. Bu bütçede devlet toplayacağı her 100 TL verginin 25 TL'sinden vergi harcaması adı altında sermayeye, patronlara getirdiği muafiyet ve istisnalarda vazgeçilmesi var. Kısacası bu bütçede halk, çalışanlar vergi yükü altında ezilirken koca koca holdinglerin, şirketlerin, firmaların çalıştıkları asgari ücretli kadar dahi vergi ödememesi var. Üstüne bunlara bir de 300 milyar TL teşvik dağıtılması var. Bu da yetmemiş olacak ki mecliste görüşülen torba yasa ile bu teşviklere de takviye yapılacak. Değerli dostlar, değerli vatandaşlar, işte bu bütçe yasa teklifi 11 Aralık'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelecek. 11 gün sonra ise bütçeyi oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler, etmeyenler denilerek oylanacak. Hepimizin bir yılı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vekillerin 1-2 dakikalık oylaması ile belirlenecek. Biz de buradan vekillere değil, asillere, sizlere, vatandaşlara soruyoruz. Bu bütçeyi kabul ediyor musunuz? KESK olarak iktidarın kendi eliyle yarattığı enkazın tüm faturasını emekçilere, halka yıkmak istediği bu bütçeyi kabul etmiyoruz. Halktan, emekten yana bir bütçe için öncelikle bütçe hakkımızın önündeki engellerin kaldırılmasını istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınmasını, belli bir servet düzeyinin üzerindeki zenginlerden servet vergisi alınmasını istiyoruz. Kamu hizmetlerinin piyasalaştırılmasına, tasfiyesine, özelleştirme soygununa son verilmesini istiyoruz. Kamu hizmetlerine ve yatırımlarına bütçeden ayrılan payın arttırılmasını istiyoruz. Toplumsal cinsiyete duyarlı bir bütçenin hayata geçirilmesini istiyoruz. Başta depremzedeler ve öğrenciler olmak üzere tüm dar gelirlere kamusal, güvenli ve sağlıklı barınma olanaklarının sağlanmasını istiyoruz. Eğitimin her kademesindeki çocuklarımız için bir öğün ücretsiz sağlıklı yemek istiyoruz. Emeğe kölelik dayatan politika ve uygulamalara son verilmesini istiyoruz. İnsanca yaşamaya yetecek yoksulluk sınırı üzerinde bir ücret istiyoruz. Bütçeden engellilere yönelik kamu hizmetlerinin geliştirilmesi için ayrılan payın arttırılmasını, kamuda engelli istihdamının arttırılmasını talep ediyoruz. Yoksulluğu önleyici, dar gelirleri koruyucu tedbirlerin hayata geçirilmesi için temel gelir güvencesi istiyoruz.
İşte sendika, işte KESK.
İşte sendika, işte
Sözlerimizi tamamlarken kamu emekçisiyle, işçisiyle, emeklisiyle, kadını genciyle tüm yurttaşlarımıza yaptığımız çağrımızı yeniliyoruz. Diyoruz ki %1'in çıkarı için %99'u yok sayan bu haksızlığa karşı çaresiz değiliz. Gelin emeğimize, ekmeğimize, geleceğimize, bütçe hakkımıza birlikte sahip çıkalım. Yoksulluk, işsizlik ve yağma düzeni çarklar arasında öğütülmeye karşı emekten yana demokratik halk bütçesi istiyoruz diyerek omuz omuza verelim. İnsanca bir yaşam, güvenceli iş, güvenli bir gelecek için mücadeleyi birlikte yürütelim.
Birleşe, birleşe.
Kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.